Herkese merhabalar. Bu bölümde Cheng'in, David Cheng'in kitabındaki ikinci ünitedeki altıncı problemi çözüyoruz. Bu problem çok güzel bir analitik geometri sorusu aslında. Uzayda üç tane nokta vermiş. P bir, P iki ve P üç noktaları. İlk şıkta ya da ilk soruda bize bu noktaların oluşturduğu üçgenin bir dik üçgen olup olmadığını soruyor. İkinci şıkta da arkadaşlar bu üçgenin alanının ne olduğunu soruyor. Şimdi <clears throat> şöyle hayal edelim. Uzayda bir nokta düşünelim. P bir, hatta diğer noktaları da yazalım. Bu da P iki olsun. Bu da P üç olsun. Şimdi bunlar bir üçgen belirtiyorsa benim bu üçgenin dik olup olmadığını bilebilmem için noktaları değil kenarları bulmam lazım. Yani P bir, P iki, P iki, P üç, işte P bir, P üç kenarlarını bulacağım. Daha sonra bu kenarların arasındaki açılara bakacağım. Hangisi doksan derece ise ya da doksan derece varsa şayet bu üçgenin dik olup olmadığını söyleyeceğim. Peki bunu nasıl yapabilirim? Dikkat edin, bunlar vektör değil. P birde, P ikide, P üçte birer nokta uzayda. Ama şunu biliyorum ki vektörler de bu şekilde ifade edilebiliyor. Yani ben P bir noktasını aslında bir vektörle ifade edebilirim. P ikiyi de öyle ifade edebilirim. Dolayısıyla P bir ile P iki arasındaki kenarı ya da uzaklığı aslında bu iki vektörün farkı şeklinde çok rahat ifade edebilirim. Yani şöyle örnek göstereyim. Mesela şurada bir yerde orijin noktamız olmuş olsun. Ben P bir vektörünü çizersem, noktayı değil vektörünü çizersem bu nasıl olacak? Bu vektör arkadaşlar orijinden başlayıp P birde biten bir vektör olmuş olacak aslında şu şekilde. Aynı şekilde P ikiyi de nokta değil de vektör gibi düşünürsem o da orijinden başlayıp P ikide biten başka bir vektör gibi olacak. Şimdi bu iki vektörü düşündüğünüzde aslında P bir noktasıyla P iki noktası arasındaki şu uzunluğu çok rahat ifade edebilirim. Bu uzunluk bu iki vektör cinsinden nasıl ifade edilir? Çok basit arkadaşlar. Bu uzunluk arkadaşlar P bir ile P iki vektörlerinin farkı şeklinde yazılabilir. O zaman hemen onu o şekilde yazalım. İşte şu vektör, eğer şuraya P bir vektörü dersem, şuraya da P iki vektörü dersem, bu iki nokta arasında kalan bu uzaklık arkadaşlar P bir eksi P iki vektörü olacak. Benzer şekilde şuradaki vektörü de P iki ve P üç cinsinden yazabilirim. Bu vektör de aslında P üç eksi P iki vektörü olacak. Şimdi noktaları doğrudan vektör gibi yazabildiğim için P bir eksi P iki vektörünü de P üç eksi P iki vektörünü de direkt analitik işlem yaparak, cebirsel işlem yaparak çok rahat bulabilirim. Tabii bunu sadece dikkat edin şuradaki açı ya da bu iki kenar için bulmuş olduk. Dolayısıyla aslında diğer kenarları da bulabilmemiz lazım ya da diğer kenarlar için de bu işlemleri yapmamız lazım. Çünkü şurada da bir açı var. Burada da bir açı var. Tabii eğer şanslıysak ilk bulduğumuz ya da ilk denediğimiz açıda da doksan dereceyi bulabiliriz. Şimdi P bir eksi P iki vektörünü bulalım. Bunu bulabilmek için doğrudan aynı bileşenlere ait terimleri birbirlerinden çıkaracağız. Yani örnek olacak verecek olursak işte burada sıfır var, burada dört var. O halde birinci eleman eksi dört. Burada bir var, burada da bir var. O zaman ikinci eleman sıfır. Burada eksi iki var, burada da eksi üç var. O zaman üçüncü eleman da Ee, ne olacak? Eksi iki artı üç bir olacak. Şimdi P üç eksi P iki bulalım. Bu da ne olur arkadaşlar? Burada dört var. Burada altı var. Daha doğrusu burada altı var. Burada dört var. O yüzden iki olacak. Daha sonra burada bir var. Burada iki var. Yani iki eksi birden burası bir olacak. Daha sonra burada beş var. Burada da eksi üç var. Bunları çıkarırsanız bu da sekiz yapacak. Evet, şimdi bu iki kenarı buldum ya da bu iki kenarı bir vektör cinsinden yazdım. Ee, bu iki vektörü bulduktan sonra aralarındaki açıyı ya da bu açının kosinüsünü direkt iç çarpım yoluyla bulabilirim. Bakacak olursak P bir eksi P iki vektörünü ne yapacağım? İç çarpımda çarpıyorum. Ne ile? P üç eksi P iki vektörüyle. İç çarpım yaparken x'in bileşenlerini, y'nin bileşenlerini ve z'nin bileşenlerini birbirleriyle çarpıp toplayacaktım. Ee, burada ne var? Eksi dört ile iki var. O eksi sekiz yapar. Artı. Burada sıfır ile bir var. Zaten orası bir yaptı. Burada da bir ile sekiz var. Burası da sekiz yapar. Bunları toplarsak da sonuç sıfır geldi. Yani aslında bu köşe neymiş? doksan dereceymiş. Yani üçgenimiz bir dik üçgenmiş. Evet, buna A şıkkı dediysek B şıkkını da çok rahat bulabiliriz. Çünkü dik üçgenin direkt alan formülünü biliyoruz. Neydi? Kenarlarının çarpımının yarısı, kenar, kenar uzunluklarının çarpımının yarısı. Bize ne lazım? P bir eksi P iki vektörünün uzunluğu çarpı P üç eksi P iki vektörünün uzunluğu ve bunun yarısı lazım. Şu vektörden uzunluğunu nasıl bulabiliriz? Öklit uzunluğu aslında kök içerisinde dördün karesi ya da eksi dördün karesi on altı artı sıfırın karesi sıfır artı birin karesi bir. Diğer vektöre geçiyorum. ikinin karesi dört, birin karesi bir, sekizin karesi de altmış dört. Tabii bir de bir bölü ikimiz var. Bunun da sonucu ne yapar arkadaşlar? Kök on yedi çarpı kök altmış dokuz bölü iki de bu üçgenin alanıdır.